doksanlı yılların en güzel hediyelerinden biri olan Friends, defalarca izlediğim bölümleriyle sadece varlığından bile mutlu olduğum bir yapım ve izleyenlerin sayısı izlemeyenlerden kat be kat fazla olacağı için bu diziyi bir tavsiye olarak değil bir inceleme olarak ele almak istedim. Yine de spoiler vermek gibi bir amacım yok ki zaten bu dizi sonuç odaklı bir dizi olmaktan çok uzak olduğu için buna gerek de yok.
I'm sorry, I've got plans with my sister.
Monica Geller.
Bilmeyenler için Friends, New York'ta altı arkadaşın birlikte geçirdiği zamanı izlediğimiz bir sitcom ve on sezon süren, on yıl boyunca ve sonrasında her zaman gündemde yer olan en başarılı yapımlardan biri. Rachel, Monica ve Phoebe kız yıldızlarımız. Ross, Chandler ve Joey de erkek yıldızlarımız olarak yer alsa da dizinin popülerliği sayesinde onlarca ünlü konuk oyuncu komik rollerde dizide yer almıştı. Komedi dizilerinin bazen bir iki gülümsettiğini ama her zaman büyük kahkahalar attırmadığını da biliyorum. Ama bu dizinin repliklerini ve gözlerden yaş getirerek kahkaha attıran sahnelerini diziyi izleyenler mutlaka aşağıdaki yorumlarda paylaşacaklardır. Çünkü o kadar fazla komik olay var ki ve o kadar çok tekrar izleme isteği uyandırıyorlar ki artık ezberden diyalogları yazabilir hale gelebiliyorsunuz.
Oh, oh, I'm a duck. I go quack, quack. I'm happy all the time.
Zaten dizinin ilginç yanlarından biri insanda tekrar tekrar izleme isteği uyandırması. Ama ben bunu arkadaşlarımızla birlikte güldüğümüz aynı anıları hatırlamaya çalışmamıza benzetiyorum. Dizinin ülkemizde daha önce Sıkı Dostlar olarak çevrildiğini hatırlıyorum ama Friends adı bir marka gibi oldukça bu çeviriden vazgeçtiler galiba çünkü daha sonra pek bir yerde görmedim. Bu arada aslında dizinin adı İngilizce'de arkadaşlar demek olsa da ne zaman Friends sözü İngilizce bir cümlede geçse Rembrandt'ın intro müziği kafanızda çalmaya başlıyor ve evet, daha övmeye devam edeceğim ama aralara biraz minik bilgiler de sıkıştırmaya çalışıyorum. Öncelikle sitcom yani durum komedisi türünü izlemeyen birinin birden bol gülme efektli bu tarz dizileri sevmesinin biraz güç olabileceğini bildiğimi söylemek istiyorum. Çünkü ben de küçükken çok fazla sitcom sever biri değildim açıkçası. Hatta Friends'in ilk bölümünü izleyip burun kıvırdığım bir zamanı bile hatırlıyorum. Çünkü dediğim gibi bu kategoride çok farklı bir mizah anlayışı var. Ama Friends sitcom kültürüne bir şans vermek için çok ideal bir yapım. Çok sert ve kaba bir mizah anlayışı yok, çok uçuk veya çok durağan bir trajikomik öyküsü de yok. Olay tamamen altı arkadaşın gençlikten yetişkinliğe geçtiği zorlu dönemini anlatıyor ve sadece gerektiği anlarda duygusallaşan, onun dışında bizi bolca güldüren sıcak bir hikaye izlemiş oluyoruz. Ross ve Monica dizide abi kardeşler ama aralarındaki ilişki bizdeki kalıplaşmış abi kardeş ilişkileri gibi sayılmaz. Rachel ise Monica'nın liseden arkadaşı ve Chandler da Ross'un üniversiteden arkadaşı. Yani Chandler, Monica, Rachel ve Ross birbirlerini daha önceden tanıyorlar ama Phoebe gruba Monica'nın ev arkadaşı olarak dahil olmuş. Ross evlenmiş ve Chandler'a da Monica'nın karşı dairesini tutmuşlar. Daha sonraları da Joey Chandler'ın ev arkadaşı olarak ekibe dahil olmuş. Dizi başladığında Ross'un boşanmak üzere olduğu günlerde lise aşkı Rachel gelinlikle Monica'ya geliyor ve Phoebe gizlice yeni bir ev tutmuşken Rachel ve Monica'nın ev arkadaşlığı başlamış oluyor. Monica dizideki çalışkan ve azimli kadın, Rachel ise babasının şımarık kızı. Phoebe ise ailesini küçük yaşta kaybetmiş, sokaklarda yaşamış, gitarı ve garip huylarıyla anlaması güç çocuk ruhlu bir kadın. Ross bir paleontolog ve bilmiş tavırları ama yumuşak kalbiyle erkekler arasındaki en sorumluluk sahibi kişi. Çünkü Chandler ve Joey bekar evlerinin altını üstüne getiren muhteşem ev arkadaşları.
Stop it, stop it, stop it, stop it!
Joey biraz saf ama kızlarla arası fazla iyi bir karakter. Chandler ise kimsenin ne iş yaptığını tam olarak bilmediği, hayata sarkastik bir şekilde yaklaşan, kendine has esprileri olan biri. Aslında her yapım izlerken yakınlık kurabileceğimiz durumları veya karakterleri bulduğumuzda iyi hissederiz ama buradaki karakterler çok fazla kişinin kendinden veya çevresinden birileriyle yakınlık kurmaya müsait tipler. Ben de üniversite ve üniversiteyi bitirdikten sonraki süreçlerimde arkadaşlarımla birlikte olduğum zamanlarda bu dizinin gerçekliğini daha iyi anlamıştım. Çünkü dizi yirmili yaşlarda sağlam arkadaşlıklar kurmak ve iki apartman dairesinde tüm aile, aşk ve iş zorluklarını birlikte çözmenin gücünü hiç çaktırmadan samimi bir şekilde yansıtıyor. Uzun vadede dönüp baktığımda bu dizide olan genel konseptin içerisinde neredeyse aynı şeyleri yaşadığım onlarca anı bulabiliyorum ve hatta bazı şeylerin fazlasıyla benzer olması beni korkutmuyor da değil. Belki herkes benim kadar benzer maceralar yaşamamış da olabilir ama herkesin bu diziyi bilmesini, izlemesini ve kendinden bir şey bulup nerede olursak olalım aynı şakaları hatırlayıp gülmemizi çok iyi hissettiren bir şey olarak görüyorum. Hatta şimdi size şunu da itiraf etmek istiyorum. Ben bu dizi bittiğinde oturup bir saat ağlamıştım. Bölümleri ardı ardına izlerken finali izlediğimi fark etmemişim ve gözlerim yaşlı bir sonraki bölümü arayıp bulamadığımda yaşadığım hüsranı size anlatamam. Arkadaşlarıma fazlasıyla değer veren ve o zaman yaşadığımız evleri çok benimseyen biri olarak diziyi de o günleri de çok özlüyorum tabii. Ama sonuçta böyle dizilerle mutlu olmak, güzel bir şeyi özlemek için duygulanmak ve bir şeylere değer vermek her zaman mutsuzluklara odaklanmaktan çok daha güzel. Dizideki güzel yanlardan biri de oyuncuların oynadığı karakterlere kendilerinden bir şeyler katarak geliştirilmiş olmaları. Mesela Courteney Cox Rachel'ı oynamak için diziye çağrılmış olsa da kendisi Monica karakterini geliştirebileceğini bildiği için onu oynamak istemiş. Joey'yi oynayan Matt ise karakterin fazla havalı ve kız düşkünü duruşunu beğenmemiş çünkü samimi bir arkadaş profili çizemeyeceğini düşünmüş. Dolayısıyla ilk bölümlerden sonra Joey yavaş yavaş daha saf ve arkadaşlarına fazla düşkün birine dönüşmüş. Bu arada Ross ve Rachel biraz ön planda gibi hissettirse de veya Jennifer Aniston'ın yıldızı hızla parlamış olsa da altı oyuncudan hiçbirinin diğerinden daha fazla kazanmamış olması harika bir şey bence. Dizi başladığında parasız, genç ve tecrübesiz olan ekip her bölüm için yirmi iki bin beş yüz dolar kazanırken son sezonda altısı da bölüm başına birer milyon dolar alıyorlardı. Artık sayelerinde stüdyo ne kadar kazanıyordu siz düşünün. Sonuç olarak birbirini gerçekten arkadaş olarak gören ve hiçbir zaman araları bozulmamış olan bir ekip olduklarını bilmek de güzel bir his.
Ve bölümlerin sahte gülme efektleriyle değil, gerçek izleyici önünde çekildiğini de eklemek istiyorum. Yani duyduğumuz kahkahalar gerçekten o an yaşanıyor. Ama daha önce izlediğim kamera arkası görüntülerinde bu gülme seslerini kısaltıp uzatarak üzerinde oynama yaptıklarını da izlemiştim. Yine de seyirci önünde çekim yapıyor olmaları önemli bir şey. Bunun dışında dizide beğenmediğim olaylar tabii ki var. Çünkü on sene içerisinde pek hoşuma gitmeyen konular da aralarda işlendi. Ama tabii ben şu an dizinin tüm etkisi üzerinden inceleme yapmaya çalışıyorum. Yoksa özellikle son sezonlarda bazen ikinci sezonda yazılan bir karakter özelliğini unuttukları da oluyordu. Ama çok önemli noktalar değiller. Belki de yıllar içerisinde insanlar değişiyor diye düşünüp geçebiliriz de. Önemli olan stüdyo bir sezon daha devam etmek isterken oyuncuların konuyu sakız gibi uzatmamak için devam etmeyi istememiş olmaları. Çünkü o kadar para kazanırken bu kadar ileri görüşlü davranmak zor bir şey. Kendilerini takdir ediyorum.
Thank you. Thanks.
Bölümler yaklaşık yirmi dört dakika ve her sezon yaklaşık yirmi dört bölüm. Dolayısıyla daha önce izlemiş olsanız bile bir oturuşta ardı ardına izlemek isteyeceğiniz bir sürü bölüm var. Ama daha önce hiç Friends izlemediyseniz çok şey kaçırdığınızı tüm samimiyetimle hatırlatmak istiyorum. Daha önceki videolarda detaylıca anlattığım BluTV'de Friends'in şimdilik ilk beş sezonunu bulabilirsiniz. Tabii ben eskiden bölümleri izlemek için baya baya uğraşırdım ama neyse ki şimdi sizin BluTV ile istediğiniz yerde, istediğiniz cihazda izleme şansınız var. Böylelikle en sevdiğimiz karakterleri ve olayları tekrar tekrar konuşabiliriz. Hatta The One with the Football bölümüne gelince bana haber verin çünkü nedense o bölümü çok samimi bir şekilde komik buluyorum. Bunun dışında Smelly Cat şarkısını ezberlemek, Central Perk'te takılmak ve iki daire arası gidip gelmek her zaman çok keyifli anılar olarak bizimle kalacak. Bu arada aşağıdaki açıklamalar kısmında Friends'i BluTV'de nasıl bulacağınızın ve sezonları nereden izleyeceğinizin linkini de veriyor olacağım. Siz de sevdiğiniz sahneleri ve en sevdiğiniz Friends karakterini yorum kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın lütfen. Abone olduğunuz ve izlediğiniz için de çok teşekkürler.